Bırakmayalım.
Büyükşehir'i bırakmayın.
Tamam ablacığım, buradayız. Sağ ol.
Bizi, bizi bırakmayın.
Kurban olurum. Sağ ol.
Ben de Sizler çok yaşayın.
Sağ ol anneciğim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi
Fotoğraf çekin.
Tamam. Güzel. Başkanım. İyi bak.
Evet, devam edelim buyurun. Bravo.
Ne mutlu bana. Teşekkür ederim. Var olun.
Sayın Başkanım buyurun.
Saygılar. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Üçlü çektir çarşıya. Eko Başkan buraya.
Harikasınız. Sağ olun.
Başkan
Beraber iyi olacağız. Beraber iyi olacağız.
Çektir bize.
Yapma.
Bir, iki, üç, Eko Başkan.
Hadi bakalım. Tamam.
İyiyim, sağ ol.
Ne güzelsin. Merhaba, nasılsınız? Nerede oturuyorsunuz?
Biz Bağcılar'da oturuyoruz.
Hoş sefa geldiniz.
Sağ ol.
İyi isteğiniz var mı?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olun. Güzel geçsin gününüz.
İnşallah, sağ ol.
Saygılar. Dua edin lütfen.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ben Üsküdar'da oturuyorum. Elinize kolunuza sağlık. O sahildekileri yıktığınız için helal hoş olsun.
Eyvallah.
Oradaki haksız rekabeti götürdüğünüz için ben AK Parti'ye veriyorum. Ama helal hoş olsun.
Sağ ol.
Tebrik ederim.
Daha da temizleyeceğiz orayı.
Helal olsun. Oraya izin vermediğiniz helal olsun.
Pırlanta gibi olacak. Sağ ol. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Sık bu çok tatlı. Allah bağışlasın.
Beraber tamam.
Gel. Çok tatlı. Oh. Tamam.
Çek.
Allah bağışlasın.
Amin.
Çok tatlısın.
Hayırlı olsun inşallah.
Hadi bakalım.
Allah utandırmasın hepinizi.
Sağ olun.
Evet dayıcığım.
Çok özledim seni.
Ne mutlu.
Sağ ol, teşekkür ederim. Var olasın.
Sen var ol dayıcığım.
He.
Sağ ol.
Çok şükür seni de gördüm böyle şahsa.
Ne mutlu bana. Teşekkür ederim. Nerede oturuyorsun?
Ben Esenyurt'ta oturuyorum.
Onur duydum. Komşuyuz.
He, komşuyuz zaten biliyorum. Sen oradan geldin.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Allah hayırlı etsin. Cenab-ı Allah bir daha nasip etsin sana.
Sağ ol. Duan ne güzel senin. Var ol. Var ol.
Teşekkür ederim. Seçimden sonra da Allah nasip ederse seni ziyaretine geleceğim.
İnşallah. İnşallah. Sağ ol.
Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Görüşüm, oğlum benim. Oğlum benim, oğlum benim.
Sağ ol anneciğim, sağ ol. Ne mutlu bana. Teşekkür ederim. Onur duydum. Vallahi ne güzel karşılama.
Pikniğe geldim de orada şey yaparken görüşemedim.
Vallahi kurban olurum. Sağ ol anneciğim. Teşekkür ederim.
Kurban olurum ben.
Var ol, sağ ol. Gel, gel. Nerede oturuyorsun anneciğim?
Ben e, Artvin'de.
Artvin, yok, Artvin olduğunu biliyorum da burada nerede oturuyorsun?
Burada Sultan Gazi Cebeci'de.
Kurban olurum. Memnun oldum.
Ay ben çok görmek istiyordum.
Sağ ol anneciğim.
Ben de görmek istiyordum. Allah gösterdi bugün vallahi.
Teşekkür ederim.
Ay, öpeyim bir daha.
Tabii öp tabii.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Nasılsınız? <laughs> Sağ ol. Onur duydum.
Allah Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ne güzel, onur duydum. Sağ ol.
İnşallah.
Dua edin. Hep beraber. Hep beraber. Sağ ol.
Sabah Antalya'dan geldim. Dedim ki keşke Ekrem Başkanımı görsem.
Hoş geldin. Ne mutlu.
Tesadüfe bakar mısınız?
Tabii. Ne mutlu. Tamam. Tamam.
Siz böyle gelin abi.
Evet.
Geri alsın.
O çekene kadar.
Beraber mi? Evet. Çok sağ ol.
Seni yerde ararken gökte karşıma çıkarttın anne kurban.
Sağ ol ablacığım, buyur. Sağ ol ablacığım.
Oylarımız senin.
Sağ ol anneciğim. Mahcup olmayız inşallah.
Bak ben AK Partiliyim ama daha yok vermem. Hatta dedim ben sana nasıl dedim ulaşacağım.
Ben mahcup etmem sizi. Ben mahcup etmem sizi.
Ay vallahi bak gökte ararken karşıma çıktı.
Tamam. Tamam.
Ama herkes sana verecek. Bunun için emin ol.
Ben mahcup olmam size. Ne mutlu bana. Çok naziksin. Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Yani bu şeyleri yapıyorsunuz ya.
Ne güzel, ne güzel. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Nerede oturuyorsun?
Çoban Çeşme.
Yine saygıyla Cafer Bey, Ayşe Hanım öpüyoruz sizleri. Sevgiyle.
Sen çekebiliyor musun?
Amcacığım nasılsınız? Onur duydum amcacığım. Sağ ol.
Evet, vallahi
Sağ ol.
Çok memnun oldum. Allah işini rast getirsin.
Memnun oldum.
Seni görünce
Onur duydum amcacığım. İnşallah.
Kanı duası
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol yavrum. Allah razı olsun.
Başkanım, ben çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Evet.
Em daimi der dua dikin kurmancım. Daimi der Xudê bigihîne destê te. Xudê Teala bigihîne destê te. Xudê Teala qene tu jî mecbîr neke.
Sağ ol anacığım.
Allah'ın Allah'ın eli senin üstünde olsun.
Allah razı olsun.
Xudê bigihîne destê te Rabbi. Xudê bigihîne destê te.
Dua et, dua et, dua.
Vallahi zaf dua ji te re dikim.
Tamam, tamam.
Zaf dua dikim. Ez kurmancım.
Tamam Sağ ol. Ellerinden öperim seni.
Erê wallah da.
Sağ ol.
Oxira we ya xêrê bê Xudê Teala wê rê rast lêne.
Sağ ol anneciğim. Teşekkür ederim.
Belediye Başkanı Emeği Fatih. Eyvallah anacığım. İyi misin?
Xudê Teala.
Eyvallah. İyisin.
Xudê Teala wallah çûme camiye min zaf dua ji te re kirin.
Ne mutlu bana. Ne mutlu bana. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ha teşekkür
O, o güzel yüzüne teşekkür ederim. Nuruna güzel teşekkür ederim. Sağ ol.
Xudê Teala bigihîne destê we.
Tamam anneciğim. Teşekkür ederim.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.